Herkese selamlar, herkese merhabalar. Bugün Osmanlı kültür ve medeniyetindeki bugüne kadar çıkmış soruları hep birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Unutmayalım ki Osmanlı ya da bir başka konu fark etmez. ÖSYM çıkmış sorular bizlere önümüzdeki sınavlarda bir pusuladır, yön gösterici olacaktır. ÖSYM'in tarzını anlamamıza yardımcı olacaktır. Hadi daha fazla vakit kaybetmeden sorularımıza geçelim. Let's go. Birinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nde maaşlı, daimi askerlerden oluşan ve işleyiş düzeninde Bektaşiliğin etkili olduğu askeri teşkilat aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar son sınavımızda 2024 lisans sınavında sorulmuş bir soru bu. Şimdi akıncılar arkadaşlar sınırlarda görev yapan atlı birliklerdir, tamam mı? Sınırlarımızı korurlar aynı zamanda, bazen de akın düzenleyerek karşı tarafa yağmada da bulunabiliyorlar. Azaplar, azaptan aklınızda kalsın, bekar erkeklerden oluşan bir birliktir. Bunun dışında yaya ve müsellemler daha çok ordunun yolunu açmakla mükellef birliklerdir. Yaya birliklerdir. Cebelüler arkadaşlar tımarlı sipahiden gelen askere biz atlı askerlerimize cebelü deriz. Bunlar da değildir. Bektaşi tarikatının etkili olduğu sınıf Yeniçerilerdir arkadaşlar. Merkez kuvvetlerimizdir. Kapıkulu askerlerimizdir. Tamam, cevabımız C şıkkı. Hadi bir sonraki soruya geçelim. Let's go. İkinci sorumuz. Bu raporlar aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılır? Rapor. 17. yüzyılda Osmanlı devlet ve toplum düzeninde yaşanan değişimlerin yarattığı sorunlar üzerine dönemin deneyimli devlet adamları tarafından padişahlara alınması gereken tedbirleri içeren raporlar sunulmuştur. Raporlar lahiyalardır arkadaşlar. Raporların diğer adı lahiyalardır. Özellikle 3. Selim döneminde köklü bir ıslahat dönemi başlamıştır. Programlı başlamıştır ve buralarda raporlar, lahiyalar istenmiştir. Cevabımız ıslahat lahiyaları. Tamam, cevabımız A şıkkı. 2024 yine KPSS lisans sorusu. İlerleyelim. Üçüncü sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi RAYA'nın toprağın kullanımından dolayı devlete ödediği vergilerden biri değildir? Bakın, toprağın kullanımından dolayı, tamam mı? Osmanlı Devleti'nin ekonomisi genel itibariyle tarıma dayanmaktadır. Bu bağlamda mülkiyete devlete ait olan topraklar miri kabul edilirdi. Devlet bu miri toprakların kullanım hakkını RAYA'ya bırakmıştı. RAYA da bu kullanım hakkı karşılığında devlete bir takım vergiler ödemiştir. Tamam. Şimdi çift resmi, öşür, dönüş resmi, ispence, bunların hepsi arkadaşlar toprak vergileri, tamam mı? Bazıları Müslümanlar için, bazıları gayrimüslim. Ama cizye gayrimüslimlerin askerlik yapmadıkları için ödedikleri bir vergidir. Tamam. Cevabımız E şıkkı.
Gelelim dördüncü sorumuza. 16. yüzyılda Divan-ı Hümayun'da şer'i meselelere bakan ilmiye sınıfının temsilcisi divan üyesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu soru 2024 KPSS ön lisans sorusu. Bunu bir de 2016 ya da 2018 olması lazım. Orta öğretimde de sordu. Ben sonuna doğru bu sorunun aynısını göreceksiniz zaten sorduğunu. Onu özellikle koydum. Şimdi Nakibül Eşraf dediğimiz arkadaşlar bunlar daha çok padişahın ne bileyim işte kılıcını kuşanması vesaire. Hani ayak işleri birazcık daha. Onun yazı çizi işleri var. Nişancı arkadaşlar padişah falan tuğra çeken kişi. Kazasker diğer adı neydi bunun? Kadı askerdi arkadaşlar, tamam mı? Bunlar ne yapar? Aynı şekilde sorumuzun cevabı zaten C şıkkı, tamam mı? Şer'i mesele bakan ilmiye sınıfın temsilcisi kazaskerdi. Bunlar kadıların falan atamasını yapar. Günümüz Adalet Bakanı gibi olarak da düşünebilirsiniz. Yeniçeri ağası zaten Seyfiye sınıfından, defterdar aynı şekilde mali işlerden sorumlu zaten. Cevap C şıkkı, tamam. Evet, gelelim 5. sorumuza, 2024 ön lisans sorusu. 16. yüzyılın sonlarına doğru Osmanlı Devleti'nin mali ve askeri düzeninde meydana gelen değişiklikler sonucunda merkezi hazinenin nakit ihtiyacını karşılaması için vergilerin iltizam yoluyla, bakın iltizam, tamam mı? Burası iltizam olacak. İltizam olmayanları bir eleyelim. İltizam yoluyla toplanmasına ağırlık verildi. 1695'te maliye sisteminde nokta nokta uygulamasıyla vergi toplama hakkını kaydı hayat, hayatı boyunca ihale etmeye başladı. Neydi arkadaşlar? İltizam sistemi 3 yıllığına veriliyordu. Peki bunu hayatı boyunca o kişiye verilmesi neydi? Malikaneydi değil mi? Malikane. Tamam. Cevabımız zaten A şıkkı belli oldu da devam edelim. 18. yüzyılda ise devlet vergi kaynaklarının yıllık gelirlerini paylara ayırıp her bir payı karşılık göstererek iç borçlanmaya gitmiş. Arkadaşlar iç borçlanma neydi? Esham. Değil mi? Esham. Cevabımız ne? A şıkkı. Bu kadar basit. Sadece mantıklı bir şekilde ilerleyin. Bu arada arkadaşlar kanalıma da abone olmayı unutmayalım lütfen. Tamam? Hadi ilerleyelim. Altıncı sorumuz. Osmanlı Devleti'nde kadı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Adli, idari ve mali davalara bakar mıydı? Evet. Özlük hakları kazaskerler tarafından takip edilir miydi? Evet. Kazaskerler zaten bunların aynı zamanda Divan-ı Hümayun'da temsilcisi olarak da geçiyordu değil mi? Vakıfların denetiminden sorumlu mu? Evet. Sancak Bey'in emri altında mı görev yapar? Hayır. Arkadaşlar hatta bir yere Osmanlı Devleti ne yapıyordu? Sancak Bey'ini ayrı yönlendiriyordu. Kadıyı ayrı yönlendiriyordu. Neden? Sancak Bey'i padişahın yürütme etkisini kullanıyor. Kadı ise yargı etkisini kullanıyor. İkisi farklı erkler değil mi? O yüzden cevabımız D şıkkı, tamam. Hadi ilerleyelim.
Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde vergi vermekle yükümlüydü? Arkadaşlar bir beraya bir de reaya vardır. Beraya yöneten kısımdır. Reaya ise yönetilen kısımdır. Yöneten kesim vergi vermez. Yönetilen kesim verilir. Yani reaya vergi verir. Geriye kalanların hepsi yöneten sınıftadır. Tamam mı? Cevabımız A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi bu süreci etkileyen nedenlerden biridir? Bakalım. Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyılın başlarından itibaren sahipsiz kalan dirlikler mukataya dönüştürülerek iltizama verilmeye başlanmış. Tamam. Ve bu uygulama giderek yaygınlaştırılmış. Tamam. Yıl kaç? 17. yüzyıllar. Tamam. Devletin nakit ihtiyacının artması. Evet. Mültezimlerin halktan daha çok vergi toplaması. Alakası yok. Arkadaşlar devlet, Osmanlı Devleti bu o yani iltizam arkadaşlar neydi? İşte toprakların 3 yıllık vergi toplama hakkını başkasına vermesi. Bunu alan kişilere de mültezim deniyor. Mültezim daha çok halktan vergi alsın diye mi bu sistemi karşılar? Hayır. Tımarlı sipahiler önem kazansa zaten iltizam sistemine gitmeyiz değil mi? Tımarlı sipahi bozulduğu için zaten artık iltizam sistemine gidiyoruz. Kapıkulu asker sayısı düşmüş müdür? Hayır, alakası yok. Aksine artık tımar sistemi bozuluyor. Tımardan gelecek asker gelemediği için kapıkulu askerleri sayısında artış oluyor iltizamla birlikte, tamam mı? Vakıf geleni düşümeye gelmesi. Hayır. Cevabımız A şıkkı. Devletin nakit para ihtiyacını karşılaması için. Tamam mı? Hadi ilerleyelim. 9. soru. Osmanlı toplumunda esnaf teşkilatı yöneticilerinin yetki ve sorumlulukları arasında aşağıdakilerden hangisinin olduğu savunulamaz? Tamam. Pazar fiyatlarının belirlenmesi görev almak. Evet. Yeni bir dükkanın açılıp açılmayacağına karar vermek. Evet. Ne demiştim ben? Bir şehirde örnek veriyorum. Oraya 5 ayakkabıcı yetiyorsa bunu ne 4'e indirirler ne de 6'ya çıkarırlar, değil mi? Hem halkın ihtiyacını karşılayacak kadar dükkan olacak, halk mağdur olmayacak. Hem de arkadaşlar 6'ya çıkartıp da ayakkabıcı yani satıcıyı mağdur etmiyorlar, anladınız mı? Ürünlerin nitelik ve miktarını denetlemek, evet. Üyeler arasında ham maddenin adil dağıtılmasını sağlamak, evet. Kanun dışı üretim ve satış yapanları yargılayıp kanun haklarında hüküm vermek. Yargılayacak ve hüküm verecek. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Osmanlı'da yargılayıp hüküm veren kimdi? Kadılardı. Tamam mı? Hadi ilerleyelim. Gelelim 10. sorumuza. Osmanlı Devleti'nde yerleşim merkezlerini birbirine bağlayan yollar üzerinde bulunan ve hem askeri hem de ticari amaçla kullanılan yapı türü aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız Kervansaray. 2020 KPSS lisans sorusu. Kolay. Arkadaşlar şimdi bunlar Bedesten, Kapan ve arası bunlar çarşı zaten. Tamam ve merkezde bulunuyor. Burası ne? Yollar üzerinde diyor. Kervansaray, imaret zaten hastane. Cevabımız B şıkkı, tamam.
İlerleyelim. 11. sorumuz. Bunu da böyle çizeceğim ya. Sarı çizelim. 16. yüzyılın sonu, özür diliyorum. Bu gelişme aşağıdaki hangisine neden olmuştur? 16. yüzyılın sonlarından itibaren görülen askeri dönüşümler ve değişen savaş teknolojisi sonucunda ateşli silahların kullanımının artmasıyla tımarlı sipahilerin önemi azalmış. Tamam. Ve ücretli askerler ön plana çıkmış. Tamam. Şimdi bu gelişme aşağıdaki hangisine neden olmuştur diyor. Tamam. İltizam sisteminin yaygınlaşmasına olabilir. Sekban askerinin sayısının azalmasına neden olmuş mudur? Hayır. Sekban neydi zaten? Ücretli askerdi. Ücretli askerler tımarlı sipahilerin azalması sonucu devlet ücretli askerler alıyor. Tamam mı? Ayanların nüfuzunun kırılmasına alakası yok. İltizamla birlikte zaten ayanlar meydana geliyor. Tamam mı? Sadaret makamının önem kazanmasına ilgisi bile yok. Salyanesiz eyalet sayısının artması. Arkadaşlar salyanesiz eyaletler neydi? Yıllıksız eyaletlerdi. Tımarlı sipahinin göründüğü yani tımar topraklarının verildiği eyaletlerdi. Şimdi bu eyaletler yani tımarın olduğu eyaletler artması demek iltizamın olmaması anlamına geliyor değil mi? Bunun da alakası yok. Cevabımız ne? İltizam sisteminin yaygınlaşması. Neden? Arkadaşlar bakın şunu ilişkilendirin. İltizam sisteminin artması demek tımarın düşmesi demek. Ücretli askerlerin yine artması demek. Kapıkulu askerlerinin artması demek. Tamam mı? Hadi devam edelim. Gelelim diğer sorumuza. Divan-ı Hümayun'un mali işlerden sorumlu üyesi aşağıdaki hangisidir? Defter tutan eleman kim arkadaşlar? Cevabımız defterdir. Kazasker neydi? Kadıların başıydı. O dönemki Eğitim ve Adliye Bakanı. Geç. Vezir normal vezir. Nişancı padişahın belgelerini tuğra çekiyor. Reisülküttab Dışişleri Bakanı oluyor sonra. Cevabımız ne? E şıkkı. Hadi ilerleyelim. 13. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin 16. yüzyıldan itibaren karşılaştığı ekonomik sorunları aşmak için gerçekleştirdiği uygulamalardan biri değildir? Bakın 16. yüzyıldan sonra. Tamam mı? Gelir kaynaklarının işletim biçimlerini değiştirme olabilir. Aynı gelir kaynaklarını nakde çevirme. Evet. Çünkü devlet nakit sıkıntısı çekiyordu. Olağanüstü vergiler düzenli hale geldi mi? Evet. Bu dönemde Kutsal İttifak devletleriyle savaşıyorduk değil mi? Venedik, Avusturya, onun dışında Lehistan, Malta, Rusya bunlarla savaşıyoruz değil mi? Madeni paraların ayar ve ağırlıkları düzenleme. Evet, tağşiş ettik. Ama arkadaşlar burada da olmam. Yabancı paraların tedavülünü hiçbir zaman kaldırmadı Osmanlı. Tamam mı? Cevabımız Edirne. Hadi ilerleyelim. 14. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi klasik dönem Osmanlı Devleti'nde yönetilenlerin, bakın yönetilenlerin faaliyet alanlarından biri değildir? Ben size ne dedim? Bir yöneten sınıf var, bir de yönetilen sınıf var. Yöneten sınıf vergi vermez. Yönetilen sınıf vergi verir. Bakalım sen şimdi. Vergi toplamak. Arkadaşlar vergi toplamak yöneten yani beraya sınıfındır. Yönetilenlerin değildir. Cevabımız A şıkkı. Bunun dışında diğerlerine de bakalım. Ticari faaliyette bulunabiliyorlar mı? Evet. Sanayi alanında üretim yapılabiliyor mu? Evet. Hayvancılık evet. Ve tarımda evet. Cevabımız Adana. Hadi sonraki soruya geçelim.
Osmanlı Devleti'nde Yeniçerilerin ihtiyacı olan ok, yay, kalkan, kılıç, zırh, tüfek gibi aletlerin yapıldığı ve tamir edildiği ocak aşağıda hangisidir? Aşağıda arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde bu zırh ya da diğer silahların hepsinin yapımı ve tamiratından sorumlu sınıf cebecilerdir. Tamam mı? Topçular adı üstünde topçu. Bumbaracılar bu havan topçular. Lağımcılar yer altını kazıyor. Acemi zaten bunlar daha acemi olanlar ocağı ayrı. Cevabımız Ceyhan. Sonraki sorumuza geçelim. Hadi. Geçemedik. Osmanlı Devleti'nde kadılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Berat sahibi oldukları. Evet. Arkadaşlar kadı bir yere nasıl gidiyor? Berat'la gidiyor. Atamayla gidiyor. Berat sahibi insan. Vergiden tabii ki muaf. Neden? Çünkü yöneten kısımda bunlar. Anladınız mı? Yönetilen kısımda değil. Vakıfları denetliyorlar mı? Evet. Davalarda hüküm veriyorlar mı? Evet. Ama cezaları infaz etmiyorlar. Cezaları kim infaz eder? Ya cellatlar infaz eder ya da askerler infaz eder. Tamam mı? Edirne. Hadi ilerleyelim. 17. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı maliyesinde vergilerin şer'i ve örfi olarak ayrılması sebeplerinden biridir? Bakalım. Vergi oranlarının bölgeden bölgeye değişmesi alakası yok. Esnaf ve zanaat üretim alanlarının çok çeşitli olsa hayır. Evet, burada hukuk sisteminde ikili bir yapının bulunması. Cevabımız C şıkkı. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde hukuk ikili bir sistemdi. Vergi de buna göre ikili bir sistemdi. Müslüman ve gayrimüslim olarak ayrılıyordu. Tamam mı? Diğerlerine bakmaya gerek bile yok. İlerleyelim. Hakan öğretmenin aşağıdakilerden hangisinin bu mevki için örnek göstermesi beklenir? Tamam. Hakan öğretmen öğrencilerine Osmanlı klasik döneminde Enderun'da eğitim almış, özür diliyorum, eğitim görenlerin bir kısmı daha sonra Seyfiye sınıfının içinde en yüksek mevkilere ulaşabilir. Seyfiye neydi arkadaşlar? Kılıçtı. Silah tutan kesim de eli kılıç tutan insanlardı. Bakalım. Şimdi nişancı kim? Tuğra sınıfı. Yani bu tuğra basan kişi. Kazasker aynı şekilde bu kadıların başında arkadaşlar. Şeyhülislam aynı şekilde din ve din işleri. Defterdar yine aynı şekilde adı üstünde mali işler. Vezir-i Azam ne? Bu işte kılıç tutan Seyfiye sınıfı. Tamam mı? Cevabımız D şıkkı. Osmanlı Devleti'nin genellikle Hristiyan ailelerin erkek çocuklarını asker ve devlet adamı olarak yetiştirmek üzere uyguladığı sistem aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar cevabımız devşirme. Çok da basit bir soru. Tımar ne zaten? Halka toprağı veriyorsun. Bunun karşılığında vergi almıyorsun, asker alıyorsun. Ocaklık işte bir bölgede bir kale kontrol olur, başka bir şey olur. Ona verilen topraklar maaş karşılığı aynı şekilde. İltizam ne? Tımarın bozulduğu dönemde ihaleyle 3 yıllığına o bölgenin vergilerini toplamaya birine veriyorsun. Lonca da arkadaşlar bu Selçuklular döneminde Ahiler Fütüvvet Teşkilatı, yani bunlar esnaf dayanışma gibi de görebilirsiniz, tamam mı aynı zamanda? Hadi ilerleyelim.
20. sorumuz. Osmanlı Devleti'nde kurulan Derbent Teşkilatı, kervansaraylar ve taşımacılıkta rol oynayan Mekkariler aşağıdaki hangisiyle ilişkilendirilir? Arkadaşlar kervansaray diyor, Derbent diyor. Bunlar yol ve köprü yapımı vesaire bunlarla alakalı. Taşımacılık diyor. Ne olabilir arkadaşım? Bir bak bakalım şıklara ya. Cevap ticaret. Ya bunun için bilmene gerek bile yok yani. Anladınız mı? Basit bir soru. İlerleyin. 21. sorumuz. Durumlardan hangilerinin toprakların boş bırakılması izin verilmemesinin nedenler arasında olduğu söylenemez. Tamam. Osmanlı Devleti'nde. Ürün üzerinden vergi alınması, evet. Osmanlı Devleti abicim yani toprak üzerinden vergi alıyor. Neden? Yani sana boş bıraktırır mı o toprağı? Bıraktırmaz. E peki üretim tarıma dayalı, aynı şekilde tabii ki boş bıraktırmaz. Yani sen üreteceksin ki yani tarımdan, topraktan ürün çeşitliliği gelecek ki halk içinde arz talep dengelensin. Bir de fethedilen toprakların padişah olması. Evet. Arkadaşlar zaten Osmanlı ne diyor? Miri yani devlete aittir bu topraklar. Sadece kullanım hakkı reaya yani halka aittir diyor. Ve bu kullanım hakkı karşılığında oradaki halk devlete vergi verir. Sana bu toprağı boş bıraktırır mı? Sana boş bıraktırırsa vergi alamaz. Anladınız mı? Öyle düşün. Devlete ait. Yani üçü birlikte E şıkkı cevabımız. Hadi ilerleyelim. Son sorumuz. Daha önce söylediğim soru arkadaşlar. Bakın dördüncü soru olması lazım. 2022 ya da 24'te ön lisansta soruldu bu sorunun aynısı. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin hazinesinden sorumludur? Deftere yazıp çiziyor abicim. C şıkkı. Bu kadar basit. Tamam. Dedik Vezir-i Azam en baştaki kişi zaten. Şeyhülislam din işleri. Kadı asker yani kaz asker. Arkadaşlar bunlar kadıların atamasını yapılıyor. Günümüz Eğitim ve Adliye Bakanı. Nişancı da padişah fermanlarına vesaire işte evraklara tuğra çekiyor. Tamam mı? Cevabımız C şıkkı. Şimdilik konumuz buraya kadar arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların devam gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Benden istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlarda buluşalım. Yani bir öneriniz, bir fikriniz varsa yardımcı olabildiğim kadar olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.